İnanılmaz bir web sitesi keşfettim. Bu web sitesi sayesinde tek bir tıkla YouTube videosu oluşturabileceğiz. Tek yapmamız gereken komutu girmek, gerisinin hepsini araç hallediyor ve aşırı kolay, aşırı güzel bir araç. Yeni çıktı. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Bu araç tüm video oluşturma işlemimizi otomatik hale getirecek. Bizden sadece bir komut isteyecek. Müziği, videoyu, resimleri hepsini kendisi bulup birleştirip bize verecek. Size verdiğim adresten girin. Direkt U R L'i yazarsanız bu araca ulaşamayabilirsiniz. Yeni çıktı bu araç. O yüzden daha indekslenmedi Google tarafından. Açıklamalar kısmında bu aracı bulabilirsiniz. Girdiğimizde e-mail adresimizi girip Create Account deyip kolayca hesap oluşturacağız. Hesap oluşturduktan sonra böyle tertemiz bir arayüz karşımıza çıktı. Arayüz, arayüzün bizden tek istediği sadece bir komut. Bu komutu buraya gireceğiz ve videoyu her şeyini otomatik olarak oluşturacak. İnanılmaz güzel bir araç. Başka video oluşturucularda template seçiyoruz, müzik seçiyoruz, yazıları tek tek yazıyoruz. Birçok işte kendimiz uğraşıyoruz. İşlemi otomatikleştirmeye çalıştırır, çalışırken çok daha iş çıkarıyoruz kendimize. Bu araçta sadece bir komut gireceğiz ve videoyu kendisi oluşturacak. Araç ücretsiz bir araç ancak ücretli planları var. İsterseniz ücretli planlarına bakalım. Biz şu anda ücretsiz planı kullanıyoruz. Ancak yirmi dolara aylığa çekiyorum bunu. Aylık yirmi beş dolara ve altmış dolara iki planı var. on dakikaya kadar ücretsiz oluşturabiliyoruz. Ben şu anda ücretsiz planı kullanıyorum. Evet, buraya bir komut yazmamızı istiyor. Komut ne kadar açıklayıcı olursa videomuz o kadar güzel ve istediğimiz şekilde olur. Kısa komutlarla da videolar oluşturabiliriz de ancak istediğimiz şekilde gelmeyebilir video. Buraya bu komutu yapıştırıyorum. Bu komutu açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ben şimdi size bu komutu açıklayacağım. Nasıl bir video oluşturmak istediğimi buraya yazdım. Videonun süresini kırk beş saniye olarak belirledim. Alışkanlıkları tanıtmasını istedim. Başlangıç metni olarak başlığı kullanmasını istedim. Basit dilin basit ve anlaşılır olmasını istedim. Bunların hepsini tek tek belirtiyorum. Ve son olarak seslendirme olarak Türk bir kadın sesiyle yap- yapılmasını istedim. Belirlediğim bu komut ile Generate a Video butonuna tıklıyorum ve bu sayede kırk beş saniyelik kısa bir video oluşturacak. Burada gördüğünüz gibi Türkçe şu anda desteklenmiyor. O yüzden İngilizce olarak devam edecek. Burada birkaç ayar daha yapmamız gerekiyor. Kitlemizi seçeceğiz. Buradan gençler diyoruz. Nasıl olması gerektiğini, videonun nasıl olması gerektiğini seçeceğiz. Minimalist diyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Platform, YouTube Shorts ve devam et diyoruz.
Videomuz hayatınızı değiştirecek bir sabah, beş sabah alışkanlığı hakkında olacak. Şu anda videoyu oluşturuyor. Evet, videomuzu oluşturdu. Başlatıyoruz.
Imagine the power of starting your day right. Here are five morning habits that could change your life.
Gördüğünüz gibi videomuzu oluşturdu. Gayet basit bir şekilde oluşturdu. Türkçe komut verdiğimiz halde İngilizce oluşturdu. Çünkü Türkçe şu anda desteklenmiyor. Ancak bu araçları genelde Türkler, Türkler İngilizce içerik oluşturmak için kullanıyor. O yüzden tam amacına uygun bir araç. Yakında Türkçe de gelecek. Türkçe, Türkçe olarak videolar da oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk piksel izledik ancak bunu export ederken, yani kaydederken H D olarak kaydedebileceğiz. Şimdi gelelim ayarlara. Videoyu çok kolay bir şekilde tek komutla oluşturabildik. Ancak beğenmediğimiz kısımları edit diyerek değiştirebiliriz. Burada yine tek bir komutla değiştirmek istediğimiz kısımları belirleyebiliriz. Mesela ikinci sahneyi beğenmediysek bunu sil diyebiliriz. Ya da sesi arttır diyebiliriz. Ya da videoyu uzat, videoyu kısalt bu şekilde ya da sesi arttır şeklinde komutlar vererek videoyu düzenleyebiliriz. Ve generate butonuna tıklamamız yeterli. Ancak bu şekilde yapmak istemiyorsak edit media deyip, evet, karşımıza böyle bir ekran çıktı. Bu ekrandan beğenmediğimiz resmin üstüne tıklayıp upload deyip kendi belirlediğimiz resmi yükleyebiliriz. Kendi indirdiğimiz resmi yükleyebiliriz. Ya da hazır stok kütüphanesinden istediğimiz resmi aratıp onunla değiştirebiliriz. Mesela ben aratıyorum. Burada rutin hakkındaki videoları gösteriyor bana. Bunlardan biriyle ikinciyi değiştirmek istiyorum. İkinciyi beğenmedim çünkü. Mesela bununla değiştiriyor. Gördüğünüz gibi üstünde böyle bir iki kat oldu. Bu bununla değişecek demek. Apply dersem yeni bir video oluşturacak ve bunu değiştirecek. Ya da metni beğenmediysek edit script deyip buradan metni değiştirebiliyoruz. Mesela bu ilk metni beğenmedim diyorum. Burayı silebilirim ya da başka bir şey yazabilirim. Ve apply changes dersem yeni video oluşturur. Şimdi ben başka bir özellik daha göstermek istiyorum. Create new diyorum ve bu uygulamaya web sitesi web sitesindeki bilgilere de referans verebiliriz. Mesela bir blog postunu beğendik. Bunun hakkında bir video oluşturmak istiyoruz. O blog postunu referans vererek bunun hakkında bir video oluşturacağız. Evet, yeni bir komut oluşturdum. Bu komutların hepsini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ve bu linki, Wikipedia linkini komutuma ekledim. Bu sayede Wikipedia'daki bilgilere göre bir video oluşturacak ve generate video diyorum. Evet, bizden yine birkaç ayar istedi. Bu sefer profil dramatik olmasını istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi iki dakika kırk dokuz saniyelik uzun bir video oluşturduk. Bu videoları indirmek istersek yanında gördüğümüz hamburger ikonuna tıklıyoruz. Burada daha önce oluşturduğumuz tüm videoları görebiliriz. Bunlardan indirmek istediğimizin üstüne tıklıyoruz. Ve burada export butonunu görüyoruz. Bunu export video deyip indirebiliriz. Ücretsiz planı kullanıyorsak videolarda watermark olacak. Bu videonun hangi programda yapıldığını gösteren köşede bulunan bilgilendirici. Bunu kaldırmak istersek premium plana geçmemiz lazım. Ancak bizim için fark etmez şu anda. Buradaki tüm premium özellikleri normal indiriyoruz ve continue diyoruz. Evet, videomuzu indirdi. Bu sayede bu videoyu YouTube'da, Instagram'da ya da istediğimiz platformda paylaşabiliriz. Gayet kolay, yeni bir araç göstermek istedim. Açıklamalar kısmında tüm linkleri, komutları bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.